Kıyamet sonrasını anlatan tüm bilim kurgu filmlerinde ve dizilerinde insanlığın sonu hep bir virüsün elinden olmuştur. Geriye kalan bir grup, bazen de tek bir insan, insanlığın soyunun devamı için mücadele etmiştir bu tarz filmlerde. Bazen virüsün etkisiyle zombi ve değişik yaratıklara dönüşmüş, bazen de tedavisi bulunmadığı için hızlı bir yayılım gerçekleştirerek öldürmüştür insanları. Şu an aramızda olan ve çok çabuk kabullenip yaşamayı öğrendiğimiz covid on dokuz. Yani bilinen adıyla koronavirüsün umalım ki olmaz ama olur da tedavisi ve aşısı bulunmayıp üstüne bir de daha güçlü bir mutasyon geçirir ve çok daha ölümcül olursa bağışıklığı olan birkaç insan dışında tüm dünyayı etkiler. Biliyorum, kulağa biraz uçuk geliyor ama şu an dünya bilim adamları için olası senaryolardan biri de bu. Böyle olası bir durumda virüsten etkilenmeyip veya bağışıklığı olan kalan bir tek insan siz olsaydınız ne yapardınız? Ne yapacağınızı bilmem ama ne yapmamanız gerektiğini söyleyebilirim. Önce bu durumda çok zor da olsa telaşa kapılmayın. Umutsuz ve pervasızca bağırıp çağırmanız, plansız bir şekilde birilerine ulaşma çabalarınız sonuçsuz kalacak ve bu sizi daha ağır bir umutsuzluğa ve depresyona sokacaktır. Sakin kalıp aşama aşama ne yapmanız gerektiğini planlayıp bir kağıda dökün. Etrafta bir sürü yiyecek, içecek, kıyafet ve araçlar olacaktır. Üstelik ücretsiz. Ama unutmayın ki bunların birçoğu kısa bir zamanda çürüyüp bozulacaktır. Her ne kadar insanlar olmadan bazı santraller yıllarca elektrik üretebilse de bakımsızlık ve iş gücü eksikliğinden kısa sürede enerji kesintileri olacaktır. Bu durumda özellikle metropollere de su, doğalgaz ve internet bağlantıları kesilecektir. Hali hazırda internet bağlantınız varken hayatta nasıl kalınacağına dair araştırmalar yapın. Örneğin tarım işlerinin nasıl olduğunu, bir jeneratörün nasıl çalıştırılacağını, hayvanların neyle beslenip besletildiği gibi birçoğumuz için zor ama mecbur olacağımız işleri araştırıp not edin. Tüm bunları yaptıktan sonra soğukkanlı bir şekilde başka insanları aramaya koyulabilirsiniz. Bu arama işini şu an kullanımda olan kuru gıdaların dahi en fazla raf ömrü altı ayla iki yıl olduğu için iki yıl içerisinde başka birini bulamadığınız takdirde büyük bir şehri mesken tutup sizi birilerinin bulması için etrafa bolca notlar bırakarak sonlandırın. Yeni yerleşik hayatınızda muhtemelen tarım ve avcılıkla uğraşacağınızdan dolayı birçok kez yaralanıp hastalanacaksınız. Etrafta sizden başka kimse olmayacağından ve bir doktor değilseniz şimdiden ilk yardım öğrenmeniz ve bazı tıbbi aletler hakkında bilgi almanız iyi olacaktır. Henüz başka bir insanla karşılaşmamışsanız umutsuzluğa kapılmayın. Muhtemelen dünyadaki son insan, hatta şehrinizdeki son insan değilsiniz. Mutlaka başka bir insanla karşılaşacak ve bu insan karşı cinstense yeni Adem ve Havvalar olacaksınızdır. Umalım ki tüm bu tarz filmler, diziler ve kitaplar izlemesi, okuması hoş gelen birer komplo teorisinden ileri gitmez. Daha sağlıklı, mutlu bir dünyaya uyanmak umuduyla şimdilik hoşça kalın. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın.